Merhabalar, ben Şırdancı Emin. 14 senedir bu mesleğin içerisindeyim. Ürünleri Türkiye'ye tanıtmaya her zaman için gönüllüyüz. Şırdan dediğimiz koyunun midesidir arkadaşlar. İlk bölüm işkembedir. Börkenek, kırkbayır ve son bölüm olansa şırdandır. Bazı bilmeyen arkadaşlarımız tabii ki bu şırdan için bazı kötü yorumlarda bulunuyor ama bu Allah'ın nimeti olan bir üründür. İçinde de pirinç vardır arkadaşlar. 50 senelik mazisi vardır Adana'da. Sosyal medya aracılığından, Lezzet Festivali aracılığından Türkiye'nin her yerinden nam saldık. Adana'ya Türkiye'nin her yerinden şu anda akın akın geliyorlar ve bu şırdanların tadına baktırıyoruz. Önümüzde ise dünyaya tanıtımı vardır bunun. Herkes buna ilgi duymaya başladı. Herkesi buraya davet ediyoruz arkadaşlar. Şırdanın içerisinde pirinç, kimyon, tuz ve pul biber vardır. İç yağından birlikte harmanlanarak içi doldurulur. Takriben pişirilme süresi de 4-5 saattir. 4-5 saatten sonra da bu ürünleri gelen kişilere ikram ediyoruz.